Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sevindiğimi göstereceğim. Şuraya giriyorum. Hemen.
Abi video çekiyor. Böyle değilmiş, video çekiyor.
Hmm.
Belki.
Şu ne ya? Oha.
Sen hiç merak etme. Öyle bir atış yapacağım ki o kızlar beni asla geçemeyecek.
yirmi iki abone, yüz iki video ve şuraya giriyorum. Bu ne ya? Oha.
Yapsana.
Ve on üç bin yedi yüz yedi kişi arkadaşlar. Hemen şuradan bakayım. Brawl Stars'ına da bir gireyim.
Ortasına gireyim.
Toz Koparan İskender başladı arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Belki başladı. Buranın tipi kötü değil mi?
Hı hı. Ee, bak çık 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 çık. Ha tamam.
He tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Çok az oldu. <laughs> Hadi bay bay.